İlk bölüm reading section, yani okuma bölümü. Üniversitelerde okutulan kitaplardan alıntılanmış üç dört tane akademik metin var burada. Ee, şimdi üniversite metni deyince sanki yani hangi alandan gelecek? Psikoloji mi, tarih mi, sanat mı? Bu bizi endişelendirmesin çünkü burada bizim o alan bilgimizi ölçmüyorlar tabii ki. İngilizce bilgimizi ölçüyorlar. Hatta bunun içinde metinlerin sonunda glossary dediğimiz bir sözlükçe var. Ee, orada metindeki bazı terimlerin açıklamaları falan veriliyor. Yalnız bunu Y D S'deki reading ile karıştırmayalım. Daha önce YÖKDİL veya Y D S'ye giren varsa oradaki metinler daha çok paragraf mantığıyla hazırlanıyor. Burada ise gerçekten üç, dört, beş tane paragrafın yer aldığı yedi yüz kelimelik yaklaşık olarak, e, metinler var. Ve bu metinlerin, e, üç dört metnin her birine dair on tane, e, soru var. Ve bu bölümü elli dört ve yetmiş iki dakika içinde bitirmemiz bekleniyor. Eğer bu süreyi aşarsak maalesef ekran kapanıyor. Peki reading bölümünde on tane soru var dedik yani. Peki bu on sorunun, e, tipi ne? Ne türde sorular, onlara bakalım. Question one, yani factual information questions. Gerçek bilgi soruları. Metinde açıkça belirtilen bilgiyi istiyor bunlar. Temel fikirler olabilir, ana fikri destekleyen fikirlerimiz olabilir veya detaylarda önemli, onlar da sorulabilir. Bu soruları biz nasıl tanıyacağız? E, metne referansla, e, sorulur. According to the paragraph, işte bir paragraf numarası verir. Paragraf dörde göre der mesela ya da paragraph X answers which of the following, hangisini cevaplıyor gibi aşağıdakilerden şeklinde sorulabilir. Bu soruları buradan tanıyacağız. Bakın bir örneğimiz var burada. Ee, uzunca bir metinden üç nolu paragraf alıntılanmış ve soruya bakın. According to paragraph three, how has the development of a fully functional vertebrate eye been estimated? Yani tam fonksiyonlu bir omurgalı gözü. Ee, nasıl öngörüldü bunun gelişimine dair bir soru. Ee, tabii metni okuyup baktığımız zaman bunun açıkça belirtilen şekilde olması lazım. Bakın cevabın A olduğu zaten belli. Mutation rates, relative advantages to the organism and natural selection gibi direkt metinde geçen tamlamalar var zaten. Dolayısıyla direkt metindeki bakın on the rates of mutation, relative benefit to the organism and natural selection. Şu, şuradaki kullanılan tamlamalar direkt doğru cevapta zaten, e, bahsedilmiş. Dolayısıyla, e, cevapta bu A şıkkı olarak karşıma çıkmış. Direkt bilgi sorduğu için durum bu. Bir diğer soru tipimiz Negative factual information questions, yani negatif gerçek bilgi soruları. Burada durum enteresan biraz. Bu tip sorularda e, dört şıktan üçü doğru. Bize yanlış olanı soruyor. Yanlış olanı bilmemiz isteniyor. E, bu yanlış cevap ya metinde hiç geçmeyen bir gerçekliktir ya da metindeki fikirlerle zıt olan bir gerçeklik olabilir. Peki bu soruları nasıl tanıyacağız? E, soru kökünün sonunda except ifadesi vardır. Bakın yine bir dört nolu e, paragraf alıntılanmış ve hakkında bir soru var. All of the following are mentioned in paragraph four. Paragraf dörtte aşağıdakilerin hepsinden bahsediliyor. Ee, ama except diyor yani. Except. Biri hariç. O hariç olan neymiş? Yani bu aşağıdaki üç bilgi as a viewpoint to state the natural selection is difficult to prove. Doğal seleksiyonun kanıtlamasının zor olduğunu bildirmek üzere bir bakış açısı olarak veriliyor üç tanesi. Bir ise böyle bir şey içermiyor. Bakın bu soru tiplerinde enteresan kısım şu. Yanlış olan, yani aslında yanlış bilgi veren ki bizim seçmemiz gereken ee, şık aslında pasajdaki kelimeleri bünyesinde barındırıyor. Bakın selective breeding kelimesi ya da major hole, işte natural selection gibi ibareler var ama ama e, bakın major hole kelimesiyle e, natural selection ya da selective breeding aynı grupta yer almıyor. Yani burada bakın one of the major hole ifadesi oldukça aşağıda geçiyor. One of the major holes, yani esas e, deliklerden bir tanesi, o teorideki açıklardan bir tanesini ele almışlar. Şimdi tamlama sıkıntısı var. Major hole'u burada araya katmış ama selective breeding ile natural selection'la olduğu kısımda yer almıyor. Paragrafın orasından burasından bilgiler seçip bir araya getirip koymuşlar. O yüzden işte burada okuduğumuzu anlamanın ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Yalnız yani görsel bir analizle değerlendiremiyoruz. Bir başka soru tipi inference questions. Yine Y D S'de, YÖKDİL'de one can infer from the passage that ile başlayan soru köküyle karşımıza çıkan sorulardır. Metinde açıkça belirtilmeyen, bariz olarak ele alınmayan bilgiyi bizden istiyor. Ee, soru kökünde aslında temelde yani birçok şekilde karşımıza çıkabilir. Ama temelde what does X think about Y? Yani X kişisi, yazar olabilir, yazar da işte bir bilim adamı olabilir falan. Y hakkında, Y konusu hakkında ne düşünüyor? Yani buradan çıkarsama istiyor bizden. Dolayısıyla bu formata indirgersek işimiz biraz daha rahatlar diye düşünüyorum. Bakın e, soru kökünde nasıl karşıma çıkabiliyor?
İşte bakın, would likely describe diyor. Tanımlaması muhtemel olurdu gibi ya da he viewed diyor, öyle gördü şeklinde. Indicate de var tabi burada. Hani göstermektedir ki he viewed, öyle gördü. Nasıl gördüğünü soracak bize demek ki. It can be inferred, çıkarsanabilir. It can most reasonably be inferred. Yani en makul şekilde çıkarsanabilir. Ya da işte diyelim bir Beecher diye birisi var ve uh, would most likely have reacted yani. Böyle davranması muhtemeldi. Nasıl davranması muhtemel? İşte onu biz çıkartacağız. çıkartacağız. Ya da işte imply var burada. İma etmek anlamında esas mesele odur zaten. Bu soru kökleri karşımıza e, çıkabilir. Bakın bir örnek ne diyor? Para five implies diyor. İma ediyor. Üstü kapalı şekilde anlatıyor. Ne anlatıyor? İşte biz onu bulacağız. Ee, aslında burada doğru cevap tabi D şıkkı ama bunun yer aldığı dizilime bakarsak e, tabi soru kökü önemli. Special explanation of the I R in the boundary clay is needed diyor. Net bir izah gerekir diyor. Bakın zaten son kelime require a special explanation diyor. Sorunun cevabı burada bir yerde zaten. TOEFL bu yüzden çok makul bir sınav. Ee, yani çok böyle uçuk kaçık şeyleri ölçmüyor. Sorunun cevabı burada bir yerde. So diye başlamış dizilim, bu yüzden diyor. O yüzden önceki dizilime bakacağız sebep olduğu için. Çünkü bize sebep soruyor bakın. Neden net bir izahı gerekiyor bahsedilen konunun? İşte o önceki cümlemde. Other reliable evidence suggests that the deposition of the boundary clay could not have taken one million years. Yani bir süreye dair e, sebep var. Dolayısıyla biz yine during the time the boundary clay was deposited şeklinde yine süreye dair bir yaklaşımla soruya bakabiliriz aslında. Bir başka soru tipi sebep soran aslında. Hmm, neden o bilginin orada yer aldığını e, sorgulayan soru tipi rhetorical purpose questions. Şimdi metnin yazılış amacını sorabilir. Yazarın belli bir gerçeği niye ifade ettiğini, belli bir örneği niye verdiğini e, sorgulayabilir. Dolayısıyla burada rhetorical purpose deyince retorik amaç. Yani o bilginin orada yer almasının amacını aslında bir sorgulamamız gerekiyor. Bakın burada soru kökünde why does the author mention? Yani yazar niçin bahsediyor? Ya da in order to make için mak için demek. Yazar şunun için bahsediyor. Ya da the author includes information E, of X, X bilgisini şunu göstermek için mi, şunu anlatmak için mi, in order to için mi e, veriyor falan gibi örneği olarak ya da hangi sebeple ya da yazarın amacı gibi gibi belirtmekteki amacı diyelim, bahsetmekteki amacı nedir şeklinde köklerle karşıma çıkabiliyor. Cevaplar da karşıma gelen ifadeler işte mek için, mak için yine to infinitive yapısı kullanılmış. Göstermek için, e, açıklamak için, desteklemek için, reddetmek için veya işte oppose, zıtlık bildirmek için, eleştirmek için, işte biraz sorgulamak için, işte ne bileyim ya da karşılaştırmak için, zıt yanlarından bahsetmek için gibi kalıplar cevapla karşıma çıkabiliyor. Hemen bir örnek cümleye bakalım. Bakın ne diyor? Paragraf dörtte what was the author's purpose? Yazarın amacı ne, neydi? Ne için? Yani ne, ne yapmaktaki amacı? Of including a quote. Bir alıntı yapmaktaki amacı ne? Burada. Ee, şimdi şunu da söylemeden geçmeyelim. Bu okuma parçaları tamam yedi yüz kelimelik ama hepsi kendi içinde anlamlı paragraflara bölünmüş durumda. Dolayısıyla her paragrafında bir e, topic sentence'ı yani ana cümlesi olmak zorunda. E, bu soruların nasıl çözüleceğini şimdi hani onlara girmiyoruz ama e, temelde eğer bir yazar bir alıntı yapmışsa e, dolayısıyla burada o pasajdaki ana cümleye dairdir. Şıklar arasında topic sentence'ın anlattığı kısma kaymakta fayda var demek istiyorum yani. Bakın burada theory provides an excellent basis for understanding how organisms can change over time. Yani organizmaların zaman içinde nasıl değiştiğini anlamamız için mükemmel bir temel sağlıyor. Bu topic sentence olmaya aday. Ancak bizim cümlemiz yani topic dediğimiz şey metnin yönünü de belirler. İşte o yön belirlemeyi sonraki cümlede görüyoruz. Nevertheless, it's just a theory and elusively difficult to prove. Kanıtlaması zor. Yalnızca bir teori. İşte bizi aslında metin boyunca bu e, Darwin'in teorisinin niye kanıtlanmasının zor olduğundan bahsedecek. One of the major holes diye başlayan e, işte sebepler zinciri bize bunu söylüyor. Ve Darwin'in bakın alıntısı en sonda. En sonda ama ben yine cevabı topic sentence olarak belirleyeceğim. Ve bakın D şıkkında difficult to prove. İşte sadece bir teori değil, kanıtlaması zordur şeklinde. Aslında topic sentence'ın bize söylemiş olduğu gerçekliği soruyorlar.
Bir başka soru tipi vocabulary questions. Yani metinde bazı kelimeleri koyu yazarlar, bold yazarlar ve ona dair sorular vardır. Ne gibi karşıma gelebilir? Yazar o kelimeyle ne anlatmak istedi veya o kelimeye anlamca en yakın seçenek hangi e, şıkta bulunuyor falan gibi sorular vardır. Hemen bir örneğine bakalım. Burada indigenous kelimesi var, değil mi? Indigenous. Burada şıklara bakıyorum. Ee, nasıl bir yöntem izlemem gerektiğini ufak bir değineyim. Tamlama kuracağım kafamda. Yani önündeki arkasındaki kelimelere bakacağım. Indigenous people diyor. Yani e, işte Kuzey Amerika'nın indigenous insanları. Burada metnin e, devamına veya öncesinde bakmam lazım. İşte anahtar kelimeler. Bir tarihsellik var mı? Biyolojik bir şeyden bahsediyor. Ne bileyim e, bir nesle, bir türe ait bir özellikten bahsediyor, ona bakmam lazım. Uzatmayayım. Bakın burada bin beş yüzler falan var. Yani tarihsellik söz konusu. Bir de e, tabii Avrupalılar, Kuzey Amerika falan göç meselesi, yerliler derken e, burada bir tarihsellik olduğunu anlıyorum. Native anlamında kullanıldığını seçiyorum. Burada yalnızca o kelimeyi bilmem yetmiyor. O kelimenin parçadaki anlamını, orada nasıl kullanıldığını bilmem gerekiyor. Bu çok önemli çünkü İngilizce'de biliyorsunuz bazen bir kelime birden fazla anlama gelebiliyor. Reference question'lar yine metinde e, koyu yazılan bir pronoun olur genelde bu. E, bu zamirin hangi ismin yerine kullanıldığını bulmamızı istiyor bizden. Bakın burada those koyu yazılmış. Those that harm survival, yani yaşamsallığa zarar verenler. Ne onlar? Yani e, bunu tabi those bir zamirdir ve öncesindeki çoğul bir isme gönderme yapar. Grammar'dan bunu biliyoruz. Aynı cümle içindeki çoğul isimlere bakarım. Traits and characteristics burada dikkatimi çekiyor. Zaten ondan başka da bir şey olmaz şeklinde biz D şıkkına kayarız. Bir başka soru tipi Sentence Simplification Questions. Yani aslında yine Y D S mantığında, YÖKDİL mantığında karşıma çıkan bir soru tipi. Yakın anlamlı cümleyi bulacağız. Ee, doğru cevap ararken de metinde geçen cümlenin ana fikrini ifade etmesi lazım. Yani cümlede geçen küçük detayları kapsamıyor olabilir. Ana fikir derken burada önemli olan cümle yapısına hakim olmak. S V O kalıbını, subject, verb, object dizilimini iyi bilmek gerekiyor. S V O'yu çözebildiğim zaman o zarfların, işte bağlaçlı subordinate clause'ların falan içinden onu seçtiğim zaman e, işim daha kolaylaşıyor. Şimdi yanlış cevap da olacak tabi. Bunlar metindeki cümlenin temel anlamını değiştiren türden şeyler. Ona dikkat. Ee, ve bu sorular, yani sentence simplification soruları, cümlede verilen bilgilerin arasında ilişkiyi anlayabiliyor muyuz? Bunu ölçüyor aslında. Sebep veya sonuç zinciri kurmamızı ister. Bir ne bileyim bir kanıta dayalı bir sonuç çıkarma e, gibi bir şey bekler bizden. Böyle zıtlık belki ister bazen. E, dolayısıyla bağlaç bilgimin de burada iyi olması gerekiyor aslında. Bakalım bir örnek cümle. Altı çizili yukarıdaki metinde bir bölüm var, koyu yazılmış. Burada bakın, many plants and animals disappear abruptly from the fossil record. As ile başlayan dizilim sebep bildiriyor. As one moves from layers rock documenting the end of Cretaceous up into rocks representing the beginning işte Cenozoic gibi devam ediyor. Aslında as'den sonraki kısım sebep veriyor, detay veriyor. Bizim esas yoğunlaşacağımız kısım temel bilgiler. Onu gördüğümüz zaman yani hayvanlar, bitkiler gözden kayboldu abruptly yani. Aniden. Dolayısıyla burada o bilgiyi içeren şık, bu temel bilgiyi içeren A şıkkında abrupt extinction'ı görüyorum burada. Ani yok olma şeklinde zaten ortaya çıkıyor. Ve bakın burada hiç sebep bildiren falan bir dizilim de yok. Yani as'den sonra aslında atmış yani. Yalnızca zamana dair. At the end of the Mesozoic era dediği aslında Cenozoic kısım. Ee, Cenozoic'in başı ve işte o kireç taşı, tebeşir çağı mı artık? Öyle bir çağ yok aslında ama Cretaceous o demek. Onun sonunu anlatıyor. Yani zamansallık bakımından bir detay vermiş. Ama böyle sebep bildiren işte falan yok. Eğer ben detaya bakarsam, yani detaya bakarsam buradaki as'le başlayan layers of rock documenting falan, o zaman bakın burada da var. E, removed from layers of rock falan, bu detayı işte. Bu detayı sormuyor bize. Ana cümleyi soruyor. Dolayısıyla bu S V O dizilimi dikkat. Insert text questions. Um, burada bir metin araya sokma, metin yerleştirme soruları. Yine Y D S YÖKDİL mantığında vardır. Girenler bilir. Her okuma parçasında ama bundan bir tane var kesin yani. Hani on tip soru var. Bunlardan hangileri ne sıklıkla geliyor falan. Bunun tam bir şeyi yok ama bundan bir tane kesin geliyor. Metindeki fikir akışını çözmemizi bizden bekliyor. Burada tabii pronoun, yani başka isimlere gönderme yapan e, zamirler, bilgimiz önemli. Ee, parçadaki eksik cümleyi bulma diyebiliriz. Ama bu biraz daha farklı bir yapıya sahip. Bakın nasıl. Sonra diyor ki examine the four rectangle in the selection below diyor. Aşağıdaki diyor bölümde dört tane dikdörtgeni inceleyin ve aşağıdaki cümlenin en iyi yer alabileceği yeri işaretleyin diyor. İşte burada e, okuduğumuzu anlama, zamir bilgisi vesaire önemli. Bize verilen cümleye baktığımız zaman sea grasses görüyorum. Sea grasses deniz yosunu, deniz çayırı falan gibi geçiyor. Bunların yetiştiği, büyüdüğü yerler e, ve kapladığı alandan bahseden bir cümle. Burada sea grasses'ın çoğul olarak kullanılması e, önemli. Çünkü ya ilk kez bahsediliyor ya da önemli bilgi olarak ilk kez bahsediliyor. E, yorumunu yapmama yardımcı olur bu çoğul kullanım. Bakın A'ya bakalım. These plants diyor. Bu bitkiler. Şimdi these plants diyorsa şu öndeki cümlede bir bitki falan olması lazım. Tamam, burada bir plants görünüyor. Ee, bu bitkilere seagrasses denir diyor ama. Yani seagrasses tanım yapmak için bize bir kapı açıyor. Sonra bakın seagrass beds var. Detaya girmiş. Ama burada açılan kapı ve detay arasında bizim bir seagrass hakkında genel bilgi ihtiyacımız var. İşte onu da bize zaten bu dizilim veriyor. Dediğim gibi soru çözme yöntemlerine detaylı bakmıyorum. Yalnızca soru tiplerine burada bakıyoruz beraberce. Bu arada yarım saat oldu bile. Umarım sıkıcı olmuyordur. Reading section questions da yine değinmemiz gereken bir başka soru. Prose summary. Aslında son iki soru tipinden bir tanesi. Prose summary questions. Ee, bu özet çıkarmamı istiyor benden. Ama tabii bunu ben kendim yazmıyorum. Seçili cümleler arasından hangisinin en iyi özetlediğini bana soruyor. Ee, ve bunu bir tablo gibi yapmamı istiyor. Birazdan göstereceğim. Bir okuma metnindeki temel fikirleri ve önemli noktaları anlayıp anlamadığımızı ölçüyor. Parçanın özeti niteliğinde bir öncül cümle veriliyor bize. Yani parçayı okuduk ettik falan. Bu soru geldi karşıma. Bir tane özet cümle veriyor. Ve diyor ki buna uygun, yani buna dair, bununla ilgili seçenekler hangileri? Bunları diyor yerleştirin. Dolayısıyla bu sadece bir paragraf hakkında değil, bütün bir metni kapsayan bir soru. Şimdi altı tane cümle var. Biz en önemli üç tanesini seçiyoruz. Onları yerleştiriyoruz. Eğer üçünü de doğru yaparsak iki puan. Yok, ikisini doğru yaparsak bir puan. Eğer yalnızca bir cümleyi doğru yerleştirirsek o zaman maalesef puan alamıyoruz. Bakın şöyle görünüyor.
Yukarıda özet cümlem var. Diyor ki, for a long time scientists have argued that the extinction of the dinosaurs was related to climate change. Dinozorların yok olmasının iklim değişimine ilgili olduğunu, iklim değişimine ilgili olduğunu e, öne sürmektedirler diyor. Uzun bir süredir diyor bilim insanları. Şimdi bu parça neyse artık orada bu iklim değişimi, dinozorların yok olması teorisi falan bunlarla alakalı olan şeyleri bulacağım ben. Bakın B, D ve E şıklarında e, hep bunlardan bahsediyor. Yanlış olanlara bakarsanız e, hiç böyle dinozorların yok olması ve iklim değişimi veya dinozorların yok olmasının sebeplerine ilişkin bir noktaya temas etmediğini görürsünüz. A'da işte keskin değişimlerin e, günlük yaşamdaki, yani günlük ve mevsimsel olarak iklimlerin ani değişmesinin diyor denizlerin geri çekilmesine hani sebep olduğunu falan söylüyor. Burada denizlerin çekilmesinden bahsediyor gene. Burada da e, yani tür azalmasının hızını, tür yok olmasının hızındaki azalma oranını tespit için kullanılan bir yöntemden bahsediliyor. Dolayısıyla o ne hayvanların yok oluşu ne başka bir şey onlardan bahsetmiyor diyebiliriz. Bazen yanlışları bulmak daha kolay oluyor. Ve son soru tipi. Burada fill in a table questions, yani bir tablo doldurma bölümü var. Metinde verilen bilgiye göre hazırlanmış iki üç kategorimiz var bizim ve bir tablo hazırlamışlar. Bu tabloya göre seçenekleri doğru kategoriye bizim koymamız bekleniyor. Bu arada dokuzuncu ve onuncu soru tipi, yani Prose Summary ve Fill in a Table e, soru tipleri yalnızca bir tanesi geliyor bunların. Yani ya ondan ya ondan. İkisi birden gelmez. Tablo hazırlama mantığı olduğu için bakın şöyle çıkıyor karşımıza. Yönergesi bunun dikkate değer. Select the appropriate phrases from the answer choices. Cevap seçeneklerinden diyor doğru ifadeleri seçin. And match them to the radiocarbon dating, radyokarbon tarihleme ve faunal analysis, yani faunal analysis bölümüne eşleştirin diyor. Which they relate, ilişkili oldukları. Ve diyor ki some of the answers choices will not be used. Bazı seçenekler kullanılmayacak. Yani buradaki ben altı tane cümlenin tamamını yerleştirmek durumunda değilim. Bazıları yerleştirilmeyecek. Dolayısıyla ona dikkat ve bu sorunun da değeri dört puan. Buradan anlıyoruz ki o zaman dört tane cümleyi yerleştireceğiz. Yani bu altıdan dört tanesi herhangi bir kategoriye giriyor. Diğer ikisi boşta kalıyor şeklinde. Burada tabii parça bilgimiz olmadığı için değinemiyoruz ama temel görünüm böyledir. Ki bununla beraber zaten reading bölümünü bitirmiş olduk. Reading bölümündeki on tane soru tipi budur.
Tabi burada toparlamak lazım. Reading bölümünde on farklı tipte soru bulunuyor. Her soru tipi farklı bir yaklaşım gerektiriyor. Şimdi ben hepsine aynı yöntemle bakarsam aşırı bir zaman kaybı olur. Ve muhtemelen yanlışlarımız da artar. Dolayısıyla her soru tipi için ayrı bir strateji oluşturmak gerekiyor. E tabii ki burada yani okuduğunu anlamadan da strateji olmaz. En önemli strateji okuduğumuzu anlamaktır. En azından temel düzeyde. Detayları hani bir kenara koyup ana düzlemde, ana ölçekte cümleyi anlamak lazım. Şimdi okuduğumuzu anlamak için ne gerekiyor peki? İngilizce cümle yapısını bileceğiz ve tabii ki kelime bilgimiz olacak. Yani o akademik kelime listelerindeki kelimeleri biliyor olmamız gerekecek.